Bismillahirrahmanirrahim. 27. Birbirinden eşref ve eltaf, kudretin çok ayineleri vardır. Sudan havaya, havadan esire, esirden alemi misale, alemi misalden alemi ervaha, hatta zamana, fikre tenevvü ediyor. Hava ayinesinde bir kelime milyonlar kelimat olur. Kelam-ı kudret şu sırrı tenasülü pek acip istinsah ediyor. İnikas ya hüviyeti veya hüviyetle mahiyeti tutar. Kesifin timsalleri birer meyyit-i müteharriktir. Bir ruhu nuraninin kendi aynesinde olan timsalleri birer hayy-i murtabıttır. Aynı olmasa da gayrı da değildir. 28. Şems, hareketi mihveriyesiyle silkinse meyveleri düşmez. Silkinmezse yemişleri olan seyyarat düşüp dağılacaktır. 29. Nuru fikir, ziyayı kalp ile ışıklanıp mezc olmazsa zulmettir, zulüm fışkırır. Gözün muzlim nehar-ı ebyazı muzii, haşiye, meali, gözün gündüze benzeyen beyazı, geceye benzeyen siyahlığıyla beraber olmazsa, göz göz olmaz. Leyle-i Süveyda ile mezc olmazsa basarsız olduğu gibi, Fikret-i Beyza'da Süveyda-i kalp bulunmazsa basiretsizdir. 30. İlimde izan-ı kalp olmazsa cehildir. İltizam başka, itikat başkadır. 31. Batıl şeyleri iyice tasvir, safi zihinleri idlaldir. 32. Alim-i mürşit koyun olmalı, kuş olmamalı. Koyun kuzusuna süt, kuş yavrusuna kay verir. 33. Bir şeyin vücudu, bütün eczasının vücuduna vabestedir. Ademi ise bir cüz'ünün ademiyle olduğundan zayıf adam iktidarını göstermek için tahrip taraftarı oluyor, müsbet yerine menfice hareket ediyor.
34. Desatir-i hikmet, nevamisi hükümetle, kavanin-i hak, revabıt-ı kuvvetle imtizac etmezse, cumhur-u avamda müsmir olamaz. 35. Zulüm başına adalet külahını geçirmiş, hıyanet hamiyet libasını giymiş, cihada bağ ismi takılmış, esarete hürriyet namı verilmiş, ezdat suretlerini mübadele etmişler. 36. Menfaat üzerine dönen siyaset canavardır. 37. Aç canavara karşı tahabbüp, merhametini değil, iştihasını açar. Hem de diş ve tırnağının kirasını da ister. 38. Zaman gösterdi ki cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. 39. Dünyaca havas tanınan insanlardaki meziyet, sebebi tevazu ve mahviyet iken, tahakküm ve tekebbüre sebep olmuştur. Fukaranın aczi, avamın fakrı sebebi merhamet ve ihsan iken, esaret ve mahkumiyetlerine müncer olmuştur. 40. Bir şeyde mehasin ve şeref hasıl oldukça havassa peşkeş ederler. Seyyiat olsa avama taksim ederler. 41. Gaye-i hayal olmazsa veyahut nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere dönüp etrafında gezerler.